Hemen şeyi anlatayım. Build'i anlatayım. Pırıltılı kalıntı. Güvenlik kapılarından çıktığımızda 32 metre yakındaki paletler 12 saniye kapatılıyor. Faz para var eklenti olarak yine. Balta fırlattıktan sonra geri alana kadar 24 metrelik dehşet alanı kazanıyoruz. Bir de 10 saniyeliğine tespit edilemez durum efektine giriyoruz. Yardım talebi var. İşte jeneratöre hasar verdiğinizde jeneratör tehlikeli hale geliyor. Tehlikeli jeneratör tamamlandığında da normal saldırıları bekleme süresini 40 saniyeliğine %25 daha hızlı şey yapıyor, geçiriyor. Hayalet korku var. Dehşet alanının içindeki bir kurban bize baktığında çığlık atıyor ve 2 saniyeliğine haresi görünüyor bize. Bu şeyin de bunun da 60 saniyelik bekleme süresi var. Her 60 saniyede bir bunu kullanabiliyoruz. Darma duman var. En az %80 ilerleme kaydeden çıkış kapısının açılma oranını %90 geriletiyor. Kimse özgür değil var. Yani kurbanları kancaya astığımızda bir nişan kazanıyoruz. En fazla 4 nişan kazanabiliyoruz. Her bir nişan başına da bir jeneratör tamamlandığında bütün pencere ve paletler, dikey paletler daha doğrusu 16 saniyeliğine kullanılmaz hale geliyor. Her bir nişan başına, bu da demek oluyor ki 4 nişanda 32, 32, 64 64 saniyeliğine.
It's real. It's happening.
Şimdi hemen şu üstün jenine bir bakacağız. Üstün jeni 1 numara. Tamam. Nerede lan bu jen? Tamam, bu jende şu anlık kimse yok gibi. Şu kapıyı kıralım. Oy, agam yumruk atıyor anasını satayım. O hangi kapı, dur. En uzaktaki, aşağıdaki. 3 numara mı? 5 numara mı? 3 numara mı? Oğlum hangisi bu? 5'e gidelim. <clears throat> Aha! Sizin ananızı.
Lan oğlum hayır. Reisim ne yapıyorsun? Şu üst kat jenine bir daha bakalım. <laughs> Ya şu tespit edilemez durum efekti çok güzel bir şey oğlum ya. Ne yapıyorsun reis? Nasılsın, iyisin? Bak bak eşeğe bak bak. Görüyorsun değil mi eşeği? Görüyorsun. Kim var lan bu kadar yakında it? Aşağı atlıyor bir de. Ya sizin ama ananızı var ya.
Go on. Scream!
4 4 4 4. Şimdi şu 3'e gideceğiz. Yoktur bu 3 bitmiş. Aha. Hemen hocam 1'e. Neredesin anasını satayım? Nerede bu? Oğlum Jack direkt ne yapıyor lan? Ya görmeyeceğimi sandı. Ya da şeyin güzelliği. <laughs> Bak onu kaldırdı.
Aha. Oğlum bu hakikaten ne yapıyor anasını satayım? Bu balta çok ileri gitmiyormuş yalnız. O kadar ileri gitmiyormuş. Hay ananı satayım seni. Agam tek atıyor ya. Aha. Oy, keskin nişancı anasını satayım. Yetişemez ya. Çok güzel. Şimdi üst kat jenine gitmemiz lazım. Bire. Dön abi şimdi tekrar. Şu aha. Şunu düşürürsem galiba moru çekeceğim. Öf.
Do you feel that?
Bakayım. Vallahi mori. Hadi izleyelim şunun morisini.
Pathetic!
Öf.
Bir daha mı üst kat jeni? Ne dedin o işe? Canice. Tabii oğlum, en sevdiğimiz. Tamam. Bu sıkıntısız. Tespit edilemez durum efekti çok güzel bir şey. Of! Şimdi şu 2 numaraya, aynen oraya gidiyoruz. Tamam, burada kimse yok, geri dön. 6'ya git. Bak gördün mü? NT. Şu 6'yı bir salmamam lazım bu arada. Bu jenin ilerlemesi düşene kadar bunu salmamam lazım. Bunun bayağı bir düşmesi lazım. Ama bu sefer de şu diğeri. Bu sefer de şu sıkıntı. Bak gördün mü? Bu arada normalde bunu asmamam lazım. Kanca burada dibinde olduğu için asıyorum. Yoksa şu an hemen bunu düşürdüğüm anda bu jene tekme atıp 6'ya gitmem lazım.
Lan oğlum. Bak. Gördün mü? Ha, onu kancadan almışlar. Ent. Kanka ananın nikahı ama. Lan bir dakika hocam, bu değildi. Riskli bir şey yapacağım. Yapmak zorundayım daha doğrusu. Aha.
Don't move. Insolent whelp.
Hemen tekrar altıya. Hemen. Hemen. Bak. Bitti anasını satayım. Hayır. Oğlum nasıl oldu o? Of. Aha. Hemen öldürelim. Hemen öldürelim. Dörde geri dönmem lazım.
I'm so sorry.
Oğlum adam duvarın içinden geçti anasını satayım. Öf. Maça bak. Kapı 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 kapı. Kapılar anasının nikahında.
4 nerede? 4 4 4 4. Hemen. Go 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 go. Bu durmuş. Bunun ilerlemesi durmuş. Sal bunu sal. 1. Yukarı kat jeni. Bunda bir şey yok. Dön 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 tekrar dön. Şimdi onlar nereye gitmişlerdir? 7 değildir. 7 midir? Başka jen yok anasını satayım. Jen nerede? 2. 2. 2, 1 de mi var? 1 yok. O zaman aşağısı mı? Yok. 2, 2, 2, 2. Dön 2'ye dön. Fener tutunca kendini bir bok sanıyor ya. Aha. 4. 4 diyorum ben. Yok değil. 1. 1'miş. Ama jende değil adam. O zaman dön bir daha 2'ye abi. Oğlum katilin harita kontrolü o kadar sağlam ki. Aha. Şu hemen bir dursun bu. Bir daha şu 2'ye mi? 2'ye.
Burayı salmışlar belli ya. O zaman bir 4'e bakacağız, bir de 1'e. Evet, 4. Buradalar. Buradalarmış daha doğrusu. Etrafta kırmızı iz yok. Bir de 1'e bakacağız son olarak. Üst kat jenini hiç ellememişler bile. 2'ye dön. 2'ye geri dön. Buna da ellememişler. 7'ye dön. Buna da ellenmemiş. 4'e geri dönüyoruz o zaman. Bak görüyor musun? Yok abi, bu paleti kırmadan bunu alamam. Abi bir dakika, şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Ben mesela bu baltayı buraya atsam, bu jene oturmak için buraya gelecek. Buraya girdiği zaman ben bunu anlarım. Abi dur, çok çok şu an çok akıllı oynadım, dur. Dur dur dur. 2'ye dön. <clears throat> Buranın ilerlemesi zaten durmuş. 7'ye dön. Aha. Ya hay anasını sattığımın botu ya. Lan ben nereye görünmez duvarlara çarpıyorum anasını satayım. Bir dakika, o benim düşündüğüm gibi olacak değil mi? Senin ananla göz göze geleyim. Oy! O ne lan?
O ne oğlum orada? Benim orada kapı var mı hiç? Şu 3 3. Bu ne oluyor burada? Ha, şu baltayı geri alabiliriz şimdi. Hayır ya. Nice. Maç sonu Morris'i. Maç sonu Morris'ini de atalım. Oğlum çok güzel maç oldu lan.
Pathetic.
Mori'yi izle sadece. Sadece Mori'yi izle. Of. Senin baltana kurban be. 33.000 kan puanı verdi sadece. <laughs> Ama çünkü 3 kişiyi Mori ile öldürdüm. <clears throat> 7, 2, 0, 5 prestijler. Güzel.
君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。風の中でも負けないような声で。